Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Şimdi kuşların yanına geldik. Çok iyi bir yağmur yağdı maşallah, bereket. Buraları bir güzel şu an temizledim. Güzelce ne kuşlar kendini kirletmesin. Çünkü yıkanmak isteyecekler büyük ihtimalle. Biraz kelebekleri sizlere açayım. Sonra da sizin çok merak ettiğiniz ve benim yakalamış olduğum neyi göstereceğim? Tabii ki de herkesin merakla beklediği ve hepimizin gerçekten ve gerçekten ağzını kulaklarına vardıran o efsane Mardin'i bir gün sonra nasıl yakaladığımı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir kelebekleri açtım. Maşallah maşallah diyerekten Bismillah diyelim arkadaşlar. Sizlerden de ricam birer maşallah çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Birer maşallah diye yoruma yazanlara şimdiden kalbimi bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle açtım. Birçoğu oyuna girdi. Zaten hikayelerde izliyorsunuzdur arkadaşlar. Çok muazzam oyun bulanlar var. Gel. Şimdi açtım. Gel. Niye açtım? Normalde yağmurda açmamam lazım. Ama ve lakin arkadaşlar hayvanların dışarıya çıkması lazım. Benim kuşlarım dışarıya çıkmadı mı muhakkak ve muhakkak arkadaşlar hasta oluyorlar. Çünkü çok basit bir örneği var. Bu kuşlar neredeyse her zaman dışarıdalar. Yani belirli bir saati var ve o saatin içerisinden dışına kadar dışarıda havalanıp gezip nefes aldıklarını bildikleri için bir gün veya iki gün açmayayım arkadaşlar. Sizlere şöyle izah edeyim. Birçoğunun kanadı ayağı tutuluyor. Bunu çok sefer böyle yaşadım. O yüzden bir daha yaşamamak adına mecburen yağmurda karda olsa 5 dakika veya 10 dakikada olsa kuşların şu neşelerini yapmaları için elimden geldiğince açmaya çalışıyorum. Bakın gördünüz mü? Eğer yeri silmemiş olsaydım hepsi yıkanacaktı. Ben biliyorum benimkilerin huyunu. Bak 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 şunlara bak. Herkes bir yerde yıkanmaya çalışıyor. Bak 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 şuna bak. Su olmayan yerde bile bak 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 görüyor musun? Bak. Şuna bak.
Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmazsanız bizleri de mutlu edersiniz. Videomuzu da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam. Çok güzel çekimler yapıyorum fakat çekimlerimin hiçbirinin karşılığını gerçekten alamıyorum. Yani bu da benim ufak ufak gerçekten hevesimi kırmaya başladı. Farkındasınız zaten. Birkaç haftadır doğru düzgün video çekemiyorum. Yani o videolar da hep eski videolar. Yeni video sadece bu yeni video arkadaşlar. Onu da papağanlara bak, papağanlara bak. Yemyeşil, gördünüz mü? Yeni videomuz sadece bu arkadaşlar. İnanın hiç çekesim yok çünkü o kadar emek harcıyorum. Bir heves, bir heyecanla çekim yapıyorum. Bakıyorum izlenmeler hiç istediğim gibi değil. Böyle olunca doğal olarak tabii ki siz de olsanız kendinizi benim yerime koyun. Muhakkak ve muhakkak video çekmekten artık sıkılır insan. Çünkü niye? Sizler eğlenin, keyif alın diye bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Çektiğimiz videoların bir emeğinin karşılığı olması için yani bir beğenip yorum atmayı, video hakkında yorum yazmayı yani zor bir şey değil arkadaşlar. Bir görüş belirtmek kötü bir şey değil yani. İyi veya kötü. Sizin düşünceniz de bizim için çok önemli. Sonuç itibariyle bunu sizler keyif alın diye çekiyoruz arkadaşlar bu videoları. Birçok kuşçu abimiz, kardeşimiz var. Kuşçuluğu bırakmak zorunda kalmış veya artık hasreti dinsin diye çektiğimiz videolar bunlar arkadaşlar. Yani bu yüzden bir yorum, bir beğeni, bir paylaşımı bizlerden mazur görmeyin arkadaşlar. Şimdi bunları biraz havalandırdık. Şimdi size Mardin'i salacağım arkadaşlar. Ben de ilk defa salacağım. Çünkü kuş bayağı dışarıda kalmış. O zaman yakaladığım zaman bitkin de artık dış kısmı, mışkısı çok kötüydü. 3-4 gün, bir hafta olacak neredeyse hemen hemen. Ben de hemen aldım onu. Tedavisi medavisini yaptım. La bir sürü masraf yapıyorum arkadaşlar aslında. Bazıları diyor abi diyor kaçak yakalıyorsun, kaçak yakalıyorsun. Kardeşim bak biz kaçak yakalıyoruz. Her zaman dile getiriyorum bunu. Fakat bizden de gidiyor. Bizden gidenleri kimse aramıyor. Bize gelenleri biz salak gibi arıyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Gerçekten söylüyorum. Bazen kendimi enayi gibi hissedebiliyorum. Yani doğruya doğru. Aslında aramamak lazım, sormamak lazım. Nasıl ki bizim bunca markalı kuşumuz kayboluyorsa, yani senin en yakınındaki bile senin kuşunu yiyorsa aslında bizim de yememiz lazım. Ama ne bileyim, kuşçuluk böyle bir şey değil. Şimdi bu yakaladığımız kuşta gerçekten bayağı emek var. İsterdim ki bu kuşta marka olsun. Gerçekten söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bir videoyu duraklatayım, kuşu çıkartayım.
Evet, herkesin merak ettiği, herkesin büyük heyecanla ve zevkle beklediği o kuş arkadaşlar. Önce şunları bir dışarı çıkartayım. Çık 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 çık. Çık dışarı kızım. He? Yumurtlayabildin mi sonunda? Hadi hayırlısı. Arkadaşlar kuşumuz burada. Ulan seferden inemeyen kuş burada takla atamadı. Şaka mısın sen? Ah be kardeşim. Kuşumuz bu arkadaşlar. Kuş da kuşa. Çok güzel bir dişi arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalımı izleyenler için söylüyorum. Bizi takip eden abonelerim için bu kuşu sahiplendireceğim ve daha önce yakaladığım mavi ayna kuyruğu da sahiplendireceğim. Bunları sadece benim kanalımda abone olanlara ve özellikle söylüyorum Mardin besleyenler için sahiplendireceğim bu kuşu. Bak bu kuşun videosu var arkadaşlar. Bak kaç gündür bitkin diye şimdi mermi gibi olmuş, görüyorsunuz hayvanı. Maşallah mermi, aynen mermi olmuş arkadaşlar hayvan. Rengine bakın arkadaşlar. Yani böyle bir güzellik yok gerçekten ya. Maşallah. Gerçekten emek harcanmış. Kuş takır takır oynayan bir kuş. Ama burada niye oynamadı lan? Ana. Şaka mısın lan? Vallahi oynamıyor arkadaşlar. Ana. Çok enteresan. Lan. Şaka mısın sen? Oğlum o gün bastıramıyorduk lan seni. Bir haftadır sana bakıyoruz. Bak dışkısı bile kendine geldi. Neyse arkadaşlar bunu tip kümesine atıp oradan videoya devam edeyim ki diğer sahiplendireceğimle beraber dediğim gibi sadece benim kanalıma abone olan arkadaşlarıma söylüyorum. Ve dediğim gibi Mardin besleyen dostlarımız, gerçekten söylüyorum arkadaşlar, bu Mardinler her zaman denk gelmez. Size bu kadar söylüyorum. Size bu da benim kıyam olsun. Görüyorsunuz. Kuş burada arkadaşlar. Mini minnacık dediğim gibi arkadaşlar. Ve size bu kadar söylüyorum. İnanılmaz. Ben bu kuşu buraya bastıramam. Bunu da, bunu da. İkisini de buraya bastıramam arkadaşlar. Benim buradan kalktı mıydı çatı çatı gezerler. Ya martı sonra peşler. Hayvanlar piç olur gider. Doğruya doğru. Kuş ana. Kuşun yani yalan olacağına gerçekten Mardin'e emek harcamış birine sahiplendirmek istiyorum. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Tanesi 1000 liradan aşağı vermem. İkisini 2000 liraya sadece benim izleyenlerime vereceğim.
Bak bakayım. Kalk. Kalkmıyor ki. Kalksa. Ulan şaka gibi be. Gördüğünüz o gün arkadaşlar kuşu indiremiyorduk. Maşallah şimdi kendine nasıl gelmiş. Dişi kuş. Bu kuş da dişi. Bu erkek çıktı. Güzel. Sana da bir dişi uyduracağım ben. Rahat ol. Kızım sen kalk bakayım. Aferin. Ulan taklayı kestiler. Dışarıda şey yapamıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar sahiplendireceğim. Bunları boşu boşuna heba edemem kuşları. O yüzden ne yapacağız? Bunları sahiplendirmek istiyorum. Kıymetini bilen benimle iletişime geçsin Instagram üzerinden. Kanat seslerine bak maşallah. Dişi erkek olmuş olsaydı ama ikisi de dişi arkadaşlar. İkisi de dişi. Böyle kuşları gerçekten arasanız zor bulacağınız kuşlar. Neyse arkadaşlar videoma burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.